Çantanın e, tabanını yedi numarayla ördüm. E, ve ilk üç sırasında yedi numarayla devam ettim. Şu kısımları e, düzgün verebilmek adına. Sonrasında hiç elinizi zorlamanıza gerek yok. Arkasından e, üç, üçüncü sıradan sonra dört buçuk milimle örmeye devam ettim. Hem daha rahat örüyorsunuz, hem daha gevşek e, örerek daha da örgünüzü hızlandırabiliyorsunuz. Şununla bir e, minik bir parça başlayacağım. Merak edenler için. Şöyle görüntüyü bir sadeleştirmeye çalışalım. Zincirimizi çekelim. on, on tane kadar sanırım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektik. Bir zincir çekiyoruz. Birinciye değil, ikinciye sık iğne ile başlıyoruz. Düz sık iğne ile tabanımızı oluşturacağız. Minik bir parça yapacağım. Dikdörtgen duracak şekilde. Sonra modelin kurulumuna geçeceğim. Nazlı'nın izin verdiği ölçüde. Dönüşü de gösterip ilerleteceğiz. Dikdörtgen forma kavuştuğu zaman tekrar e, modelin kurulumuna geçtiğim zaman tekrardan görüşeceğiz. Bu sonuncuya da şöyle alıyoruz. Şu kısmı çakmakla yakarsak süper olacak. Sökülmemesi adına burayı biraz gevşeterek sonuncu sık iğnemizi de yaptık. Bir zincir çekip dönüyoruz. Birinciye değil, ikinciyle devam ediyoruz. Bu sırayı da tamamlıyorum. Sonra dikdörtgen formu verdikten sonra devam edeceğiz. Şöyle de batım yapabiliriz ama e, gevşek durmasını istemeyiz. Taban kısmı sağlam olmalı. Zaten polyester ipin e, en güzel tarafı çantanız neredeyse ömürlük olacak nitelikte oluyor. Sağlamlığı, dayanıklılığı açısından.
Son iki taneyi de yapacağım. Sonuncuya geldik. Buradan bir tanesini. İpimiz çok sert olduğu için doğal olarak kayabiliyor. Evet, zincir çekip dönüp devam edeceğim. Dikdörtgen forma kavuştuğunda tekrar modeli kurmayla devam edeceğiz.